Evet, sonunda çocuğumuzu yeni okuluna yazdırabileceğiz. Çok mutluyum karıcığım.
Vay be, çocuğumuz ne kadar da hızlı büyüdü. Şimdi okula gitme vakti geldi çocuğumuzun.
Inga, ben okula gitmek istemiyorum ama beni okula verme babacığım.
Oğlum bir şey olmaz ya, okulda yeni arkadaşların olacak, senin gibi bir sürü çocuk olacak. Sen hiç merak etme, çok eğlenceli olacak okula gitmek.
Evet oğlum, yeni arkadaşların çok güzel olacak. Biz seni bekleyeceğiz zaten okulun çıkışında.
He, arkadaş mı? Başka bebekler de mi olacak? Tamam o zaman ben okula gideceğim ya. Okula götürün beni hemen.
Aferin benim aslan oğluma ya. Şimdi gel bakalım okula götürelim seni. İşte burası. Şehrimizin ilk okulu. Vay be, şu okulun güzelliğine bak. Ben de küçükken bu okulda okumuştum. Baldi Hoca çok iyi bir öğretmen değil mi karıcığım?
Evet, çok güzel bir öğretmen Baldi Hoca. Her şeyi çok güzel anlatır.
Inga, Baldi Hoca, Baldi Hoca'dan korkuyorum ben.
Neyse oğlum hadi ya, ben annenle şimdi yemeğe gideceğim. Sen de okuluna git, güzelce derslerine çalış, tamam mı?
Ya of ya, ben Baldi Hoca'dan korkuyorum ya, of ya. <laughs>
Oğlum korkmana gerek yok ya. Biz de onunla okuduk. Çok güzel bir öğretmen o.
Ya of, neyse tamam, gidiyorum ben okuluma. Hadi görüşürüz, siz de ne yapıyorsanız yapın. Yemek mi yiyorsunuz, ne yapıyorsanız yapın. Ben gidiyorum, hadi bay bay. Hop.
Neyse karıcığım hadi biz de gidelim artık. Ceren'i falan görmek istemiyorum ya. Ceren şimdi gelir yani okula.
Ay tamam, ben de görmek istemiyorum zaten. Hadi koş gidelim.
Of ya, çok merak ediyorum. Arkadaşlarım nasıl olacak? Yeni öğretmenim nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım gidelim şuradan sınıfa.
Hadi artık biz de gidip işimize bakalım. Daha yapacak çok işimiz var.
Evet Kemal, hadi gidelim. Ha, bu da kim?
Olamaz ya, bu Ceren değil mi? Ya Ceren niye geliyorsun? Sana bir daha karşıma çıkma demedim mi ben?
Demek yeni çocuğunu okula verdin Kemal, öyle mi? <laughs> Beni ve çocuklarımızı bırakıp başka bir kadınla beraber mi oldun?
Ya sana ne ya, sana ne, git başımızdan ya. Bizi rahatsız etme artık.
Evet Ceren, başımızdan gider misin lütfen ya? Seni sevmiyor artık Kemal, beni seviyor. <laughs> Kemal ama ne olur geri dön. Ben seni çok seviyorum Kemal'im.
Yeter be artık, görürsün sen. Ben sana bir daha bana karışma demedim mi? Al bakalım, al al.
Kemal vurma Kemal. <laughs> Çok acıyor, yapma Kemal, vurma.
Al bakalım al. Sen dayaktan anlarsın sadece, başka bir şeyden anlamazsın. Al şunu da al.
Olamaz, çok acıyor. Kemal aferin aşkım, hak ettiğini verdin o kötü Ceren'e. Artık bize bir daha bulaşamaz. <laughs> Of ya, her tarafım çok acıyor. Bütün kemiklerim kırıldı herhalde. Olamaz. <laughs> Kemal beni niye dövdün?
Neyse karıcığım ya, boş versen bu salağa. Baksana yerde yatıyor işte, dayağı yedi yatıyor yerde. Biz de gidelim de güzel bir yemek yiyelim seninle.
Olamaz ya. Kemal geri dön. Ben seni daha çok seviyorum. <laughs> Aman boş ver Kemal ya. Onu artık unut zaten sen de. Boş ver.
Evet çocuklar, bugünkü dersimiz matematik. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun ve videoya devam edelim. Kim matematiği seviyor söyleyin bakalım. Matematiği eğer her kim seviyorsa bu soruyu ona çözdüreceğim.
Ya hocam ben yeni geldim daha bir şey bilmiyorum ki. Ben matematik öğrenmedim. Öğretin de bileyim. La valla ben hiçbir şey bilmiyorum ki. 5 senedir ilkokuldayım ama 5 ile 5'i toplamayı bilmiyorum resmen. Allah benim kardeşim de bilmiyorsa ben nasıl yapayım ya, baksana. Bütün gün dergi okudum, çizgi roman okudum. Hiç ders çalışmadım ki.
Ya benim kitap alacak param bile yok öğretmenim. Baksanıza ben nereden ders çalışayım?
Ay öğretmenim, dünkü diziyi izlediğim için ben de ders çalışamadım. Defterim bomboş, hiçbir şey yazmadım.
Sizi sersemler, beş parasız sersemler. Hepiniz çalışkan değilsiniz, tembelsiniz. Bir kişi bile bu soruyu çözemiyor mu yani? Ya vallahi hocam ben bu soruyu çözerdim ama şimdi saçlarım bozulur. Saçlarımı evden çıkarken daha yeni yaptım da. O yüzden ben matematik falan çözemem hocam yani, saçım bozulur diye. Evladım bana ne saçından ya, soruyu çözecek misin çözmeyecek misin onu söyle bana. Yok hocam ben çözemem vallahi ya, Allah rahmet eylesin. Demek öyle. O zaman ben seçiyorum. Eğer seçtiğim kişi soruyu çözemezse bu okuldan atarım hepinizi, anladın mı?
Allah hoca inşallah beni seçmez ya, inşallah beni seçmez.
Evet işte tahtaya bu soruyu yazdık bakalım. 5 artı 3. Gayet de kolay bir soru oldu açıkçası. Bu soruyu da çözemeyen kendine akıllı falan demesin, salak gerizekalı desin.
Vallahi hocam ben zaten gerizekalıyım. Benim gözlerime baksanıza. Ben bu soruyu çözemem. Ben gerizekalıyım. Beni çıkartmayın lütfen. Ha, bebek asker. Bebek asker. Ha, bebek polis abi. Sen de mi çözemeyeceksin? O zaman ben kesin çözemem hocam ya. Beni hiç çıkartmayın. Hiç kafanızı yormayın yani.
Ay valla bakayım, galiba cevap 10 ya, ben çözer miyim ki ya? Ya da neyse boş ver, ben çözmeyeyim, gerizekalının biri çözsün.
Evet çocuklar, aranızdan hiçbir gerizekalı yok mu bu soruyu çözecek? O zaman seçiyorum, seçiyorum, seçtim. Evet sen oğlum.
He ben mi hocam?
Evet oğlum sen sıranın üstüne çıkmışsın bir de tam bir gerizekalı olduğunu belli etmişsin. Sen gel çöz bakalım.
Ya hocam ben sıranın üstüne falan yanlışlıkla çıktım ya, dur şöyle ineyim. Yok hocam ben çözmeyeyim ya, ne olur.
Lan çık işte çık. Ben de sandalyenin üzerine çıktım. Sen de bana mı gerizekalı diyorsun yoksa he? Seni müdüre veririm bak.
Allah müdüre falan gitmek istemiyorum ben, okuldan atılırım yoksa ya. En iyisi çözmeyi deneyeyim şu soruyu, başka çaresi yok gibi.
Evet evladım al şu tahta kalemini. Ben de diğer çocuklarla ilgilenirken sen bu soruyu çöz, tamam mı?
Hocam vallahi elime kalemi aldım da ben bunu nasıl tutacağımı bile bilmiyorum ya. Neyse bir deneyelim bakalım şöyle.
5 artı 3 kaçtır diyor. Bakalım bir çözmeyi deneyelim şöyle.
Ayça evladım, sen çözdün mü bakayım soruyu? Sen bir şeyler diyordun.
Ya hocam insenize sıramın üzerinden ya. Niye defterime basıyorsunuz pis ayaklarınızla? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben basarım kızım, ben hocayım.
5 artı 3, şuradan şunu eklesek. Bakayım hoca bakıyor mu? Hoca bakmıyor herhalde ya. Biz devam edelim şöyle. 5 artı 3 artı 2 artı 1 3 eklesek 7 9. Cevap 8,5 mu acaba ya? 8,5.9 mu? Çocuklar ben bu sınıfın patronuyum, anladınız mı lan? Anladınız mı? Bak senin saçlarını da bozarım. Senin defterinin üzerine de basarım. Bu bebek asker dombili gerizekalısının sırasını da basarım. Her şeyi de yaparım. Bak şimdi iyi izle. Bebek asker bak dayağı yersin ha.
Ya hocam benim adım bebek asker değil, bebek polis ya. Tamam gerizekalıyız da o kadar değil yani, adımı da biliyorum.
Hocam ya cevabı bulamadım. Bulamadım. Çok araştırdım, bulamadım.
Olsun, sen bulduğun cevabı söyle bakayım evladım, kaç buldun?
Hocam ben cevabı armut buldum ya, doğru mu armut? Veya elma da olabilir yani. Ya da kızarmış tavuk.
Evladım ben sana matematik sorusu soruyorum. Sen bana yemek ismi söylüyorsun. Karnın acıktaysa git para vereyim kantinden git yemek bir şeyler al. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hocam niye böyle diyorsunuz? Ağlarım bak. Okuldan atmayın ne olur.
Ya hocam benim adım bebek asker değil, bebek polis ya. Tamam gerizekalıyız da o kadar değil yani, adımı da biliyorum.
Hocam ya cevabı bulamadım. Bulamadım. Çok araştırdım, bulamadım.
Olsun, sen bulduğun cevabı söyle bakayım evladım, kaç buldun?
Hocam ben cevabı armut buldum ya, doğru mu armut? Veya elma da olabilir yani. Ya da kızarmış tavuk.
Evladım ben sana matematik sorusu soruyorum. Sen bana yemek ismi söylüyorsun. Karnın acıktaysa git para vereyim kantinden git yemek bir şeyler al. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hocam niye böyle diyorsunuz? Ağlarım bak. Okuldan atmayın ne olur.